Şeyler bulabildin mi? Çekin çekin bunları.
O zaman alışverişimiz vardı, güzeldi. E, şimdi durdu. Şimdi herkes bir yere gitmeyeceği için evde. Ne yapacak? Evden evden dışarı çıkmayacağı için mecburen bir şey almıyorlar şu anda.
Tabii düşüş yaşandı. Evet. Zaten bir halk bir de ra- şey yani tedirginlik var insanlarda. Tedirgin olduğundan dolayı fazla alışveriş yapmıyorlar yani şeyden dolayı. Yani boş e, yani lüzumsuz alışveriş yapmıyorlar bir de. Yarıdan yarıya da, da daha fazla hatta. Yüzde seksenlik bir düşüş var şu anda. Geçen seneye bakarsan.